Çocuklar, biz burada bir park bulduk. Miraç hemen parka koştu. Aslında parka gelmeyecektik değil mi Miraç? Mavi kaydıraktan kayıyor bu Miraç. Gel bakalım. Başka ne yapacaksın? <laughs> Tahterevalliye binecekmiş. Bin bakalım. Oo. <laughs> İnme olur mu? Eskiden binmezdin Miraç. Şimdi çok severek biniyor Miraç. Bendeki mavi, oradaki mor. Hangi renk anneciğim o? Mor, evet. Arkada salıncaklar da var. Hem biz buraya ne getirdik? Scooter da getirdik. Hadi kaydırağa çık. Koş, nereden çıkıyorsun merak ettim. Evet. Buradaymış merdivenler. <laughs> Hadi bakalım Miraç. Mor olandan kay. Evet, mor olandan kayıyoruz. Kay bakalım. O, aferin. Çok mu keyifli Miraç? Yine mi mordan kayacaksın? Kay bakalım. Ne araştırıyorsun sen orada? O, aferin.
Şimdi saracak.
Şimdi salıncak. Hadi bakalım. Ben kaldırayım mı orayı? Bu sanırım takılıyor Miraç. Bozuk. Şuna gel. Turuncu olana gel. Ezan okuyor Miraç. Hadi bin. Binemedin mi? Miraç salıncağa bindirir misin? Miraç salıncağa bindirir misin? Bindiremedik biz. Babası şimdi yardıma geliyor. Biz bindiremedik. Evet. Elini çek Miraç. Aferin sana. O, oturdun mu? Sanki biraz değişik bir salıncak. Babası salla bakalım biraz onu.
Otur baba.
Tamam, baban otursun bir kere sallasın. Keyifli mi? Keyifli mi anneciğim salıncak? Miraç ezan okuyor. Biz ezan okuyunca ne diyorduk?
Ee,
Ne diyorduk ezan okuyunca? Unuttun mu? Sen rahat değil misin? Gel bakalım.
Turuncu, sarılı bir salıncak. Burada ise morlu, pembeli bir salıncak var. Parkta kimsecikler yok. Sevdin mi anneciğim sen burayı? Ara ara yine geliriz buraya. Çok değişik bir ses geliyor Miraç oradan. Bakın çocuklar, buraların yağlanması lazım. Yağlanmadığı için böyle sesler çıkarıyor.
Yeah.
<laughs> İnmek mi istiyorsun? Biraz scooter sürelim mi? Hadi gel. Oo, hemen çıkabiliyor musun zaten içinden? Nerede senin scooter'ın? Burada scooter, gel. Hadi sür bakalım. Oo, çok hızlı sürüyorsun. Dikkat et, düşme. Nereye girdi Miraç? Aferin. Efendim? Tavuk mu varmış ileride? Aa, evet çocuklar, bakın buralarda tavuklar varmış. Bakalım mı tavuklara?
Bakın.
Hadi gel bakalım. Miraç tavukları gördü ve tavuklara bakmak istiyor çocuklar. Hadi beraber bakalım. Ah Miraç, gidiyorlar. Gidiyor mu tavuklar? Buraya gelin de. Aa bak horoz. Miraç hadi gel dönelim buradan. Gel parka gidelim anneciğim. Evet, parka doğru koşuyor şimdi de Miraç. Tavuklar yanımıza gelmedi değil mi anneciğim? Neden gelmedi bu tavuklar ya? Evet. Parka girdik. Ne yapmak istiyorsun? Kaydıraktan kayacakmış. Kaysın bakalım Miraç kaydıraktan. Ama öyle öyle şeyler yapmıyoruz. Biz parkta ayağıyla kaydırağa çıkan çocuklara kızıyoruz anneciğim. Öyle şeyler yapılmaz. Hadi merdivenden çık bakalım. Ay ya, yorulursun sen böyle. Anneciğim, merdivenden çıkar mısın? Hadi lütfen. Çok ayıp ama bu yaptığın. Bu yaptığın çok ayıp. Bakar mısın Miraç nasıl çıkıyor kaydıraktan?
Olmaz oğlum, olmaz.
Hadi kay kay şimdi git merdivenden çık yukarıya. Hadi Miraç. Bak ya çabasına bak.
Ay, ayaklarım kayıyor.
Ayakların kayar tabii. Hadi kalk. Kalk merdivenden çık.
Ay,
<laughs> Sersem oldu Miraç çocuklar. Yani böyle başı döndü gibi. Şimdi merdivenle çıkıyor. Aferin. Doğru olan bu. Parkta çocuklar ayaklarıyla kaydıraklara çıkmazlar. Çıkmamalılar. Evet. Şimdi doğru olan şekilde kayıyorsun Miraç. Aferin sana. Neredesin sen? Bir daha mı kayacaksın? Bu sefer mor olandan kay. Olur mu?
tavuklar sessiz olun.
Evet, tavukların sesi geliyor. Yine mavi olana gitti. Ne yapıyor orada? Ne yapıyorsun orada Miraç? Bak tavukların sesi geliyor. Hadi gel biraz scooter'ını sür.
Hı?
Scooter sür biraz.
Tamam.
Hadi koş koş. Çok mu mutlu oldun sen dışarı çıktığın için? Güzel mi dışarı, dışarıda eğlenmek? Şimdi de spor aletlerine koşuyor Miraç. Spor mu yapacaksın sen anneciğim? Ayakların oradan çok kötü ayrılır. Düşersin bak düştün. Kalk oradan. Kalk oradan. Bunlar senin için uygun değil ama.
Bu ne?
Ona ama ayakta duruyorsun orada. Oturma oraya. Nereye gidiyorsun?
Bu ne ki?
O da bir spor aleti. Evet, ben alayım scooter'ı buradan. Miraç kaydıraktan kayacak. Evet çocuklar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Miraç bay bay yap, kapatıyorum. <laughs> Bay bay arkadaşlar.